Yani asıl İslam'ı yaşamaktır kerametin büyüğü. Niye seni Allah kulluk için yarattı? O noktada sana istikamet verdiyse Allah sana en kıymetli şeyi vermiştir. Dünyada sana vereceği en kıymetli şeyi vermiştir. Daha ötesi yoktur yani. İşte havada uçacak, karada kaçacak bilmem ne. Onun kalbini okuyacak, mezardakini bilecek, gelecekten haber verecek. Allah bir kuluna bildirirse bildirir. Başka bir şey. Yani kimse Allah'a sınır çekemez, çizgi çekemez. Tamam mı? Allahu Teala isterse peygambere bildirir, veliye bildirir, deliye bildirir, dostuna bildirir, isterse düşmanına bile bildirir. Kimse Allah'a çizgi çekemez. Niye? Çünkü bu harikulade haller meziyet getirmiyor adama. Efdaliyetin medarı bu değildir. Allah katında kıymetli olmak onun emir ve yasaklarını tutmakladır. Şeriatta istikametin varsa, sünnet-i seniyede istikametin varsa bitti. Sen en büyük adamsın. Başka keramete ihtiyacın yok senin. Ha bunun yanında biz Efendi Hazretlerinden çok kerametler gördük. Naklediyoruz da. Niye naklediyoruz? Onun diğerlerinden üstün olduğunu anlatmak için değil ya. Feyiz bereket olsun diye. Hani salihlerin zikrettiği yere rahmet yağıyor. Ondan anlatıyoruz yani. Kendi gördüğümüz çok şeyler var. Hani şimdi annesini babasını anlatmak isterdim, çocukluğunu anlatmak isterdim, gençliğini, ilim tahsilini, askerliğindeki durumlarını, ondan sonraki o zor zamanlarda verdiği gayretleri 3-5 kişiyle 60 evi yapıyordu. Ahmet Hoca dedi en fazla toplandığımızda 15-20 kişi oluyorduk dedi yani. Tırnaklarıyla kazıya kazıya. Tırnaklarıyla kazıya kazıya yani. Bazen diyor şikayet olurdu bir hafta 10 gün 20 gün Hatmi Şerif'i diyor tatil ederdik. Neler çekmişler yani. İmam olduğunda o çevredeki bütün evleri tek tek gezmiş, hepsinin kapısını çalmış. Din hususunda hizmetkarınız benim, ne ihtiyacınız olsa hizmetinize hazırım diye. Ne hakaretlere maruz kalmış. Ne hakaretlere, ne taarruzlara maruz kalmış. Hepsine sabretmiş, geçmiş. Onun ahlakı anlatmakla bitmez. İnşallah bir daha gelirsek böyle umumi mevzulara girmeden doğrudan sırayla oraya gireriz inşallah.